Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye demokrasi yaşamıyor. Türkiye'de hiçbir zaman demokrasi olması gereken yerde olmadı. Devleti idare eden muktedirler, iktidarlar, siyasiler milletlerine hizmetçi olmak yerine milletlerini idare etmeyi, koyun sürüsü gibi gütmeyi ve onlardan faydalanmayı seçtiler. Millet kendini hiçbir zaman idare edemedi, kendini güvende hissetmedi. Sevgili arkadaşlar, Erdoğan ve Erdoğanistlerin iktidarında ise her şey daha da kötüye gitti. yirmi yıldır ülkeyi mahvettiler. Onlar da kendilerinin hem hırsız, hem yolsuz, hem arsız, hem zalim olduklarını biliyorlar. Ve şu an tamamen suç ortağı olarak bir arada bulunuyor, bir arada duruyorlar. Ülkeyi yirmi küsür yıldır bir çete ve o çetenin çetebaşı idare ediyor. En son Türkiye'deki bütün demokratik, ufacık tafacık kalmış olan her şeyi yerle yeksan ettiler. Parti genel başkanlarını içeriye aldılar, partilerin üzerine gidiyorlar, halkın seçtiği belediye başkanlarını yerlerinden ettiler, onların yerlerine kayyım ve benzerlerini atadılar. Ve ekonomi tepe taklak gidiyor, eğitim tepe taklak gidiyor, ahlak tepe taklak gidiyor. Bütün göstergeler dünya seviyesinin en alt sıralarında seyrediyor. Erdoğan ve Erdoğanistler bunu başardılar. Nasıl diyorlardı? Herkes çalışır, A K P yapar. Evet, bunu başardılar ve yaptılar. Ayın on dokuzundan beri ülkede protestolar devam ediyor. Korku duvarları yıkıldı. on sekiz yirmi beş yaş arasındaki gençler sokağa indi. Demokratik, barışçıl, anayasal, provoke olmadan haklarını kullanmaya gayret ediyorlar. Ve her gün görebildiğim kadarıyla sokak hareketlerinin barışçıl bir şekilde ivmesi yukarı doğru gidiyor. Pikachu bile düşünüyorsunuz, görüyorsunuz, biliyorsunuz, seyrettiniz, sokağa indi. Evet sevgili arkadaşlar, sonun başlangıcı çok önceden Erdoğan ve Erdoğanistler için bahis mevzu olmuştu. Fakat şimdi hızlandı. Ne zaman, nasıl olacak, nasıl devrilip gidecekler onu şu an için sadece Allah biliyor. Fakat bu süreci hızlandırma adına halkın baskısı, halkın gayreti gerekiyor. Tekrar ediyorum, demokratik, barışçıl, terörize olmadan, yıkıp dökmeden, anayasal hakkını kullanan ve bunu gayet güzel bir şekilde ifade eden o her alandan gençler muhtemelen bu baskıyla dayanabilir, gayret edebilir ve uzun soluklu bu işi yapabilirlerse Erdoğan'ı gönderecekler.
Oradaki gençler C H P gençliği ya da bir başka partinin gençliği değil. Onların durumlarına da baktım. Kamuoyu araştırmaları var. Her cepheden, her yerden, her alandan gençler direniyorlar ve müsbet bir şekilde iktidara baş kaldırıyorlar. Her ne kadar C H P ve Özel Saraçhane'yi kapatsa, boykota işi çevirmeye gayret etse, insanları Maltepe'ye yönlendirmeye doğru irade ortaya koysalar dahi gençler dinlemiyor ve yapmaları gerekeni yapıyorlar. Ben o gençlere bravo diyorum ve bütün gücümle yanlarındayım. Her şeye rağmen Türkiye için, demokrasi için, milletin iradesini hakim kılabilmek için barışçıl şekilde yolda yürümeye ve eylemlere devam etmek gerekiyor. Bununla beraber son olarak size çok güzel, çok kısa bir video bırakıyorum ve onu görünce ne kadar doğru söylediğini o güzel zatın anımsayacak, hatırlayacak ve hasretle dinleyeceksiniz. Ne diyordu? Köksüz ağaçlar gibi, hazan yapmış, hazan vurmuş yapraklar gibi savrulup gidecekler ve inşallah Teala siz bunu göreceksiniz. Bütün kalbimle inanıyorum diyordu. Alın, bakın, görün ve dua edin. İşte şu videoyu da kısacık seyredin muhabbetlerimle.
Ayetullah'a dokunduğu zaman da onlar çerçöp gibi savrulup gidecekler. Hiç tereddüdünüz olmasın. Takvim vermek, zaman belirlemek bu mevzuda karanlığa taş atmak. Kur'an-ı Kerim Kehf suresinde recmen bil gayb diyor. Karanlığa taş atmak. Öyle olur o. O bir saygısızlıktır Allah'a karşı. Allamul guyba karşı bir saygısızlıktır. Bir takvim veremeyiz, bir zaman belirleyemeyiz. Fakat bildiğimiz bir adet-i ilahi var. La tebdile li halkillah. Bir adet-i sübhani var. Hep öyle yapmıştır. Nuh kavmi, Hud kavmi, Salih kavmi, Şuayb kavmi, Lut kavmi, Seyyidina Hazreti Musa'nın kavmi, hepsi böyle hazan yemiş yapraklar gibi savrulup gitmiş. Ağaçların başındayken toprağın bağrında gübre haline gelmişlerdir. Hiç tereddünüz olmasın, endişe etmeyin.